Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ben biraz rinoplastide, burun estetiğinde hasta endişelerinden bahsetmek istiyorum. Biz rinoplasti öncesi 3 çeşit hasta profiliyle karşı karşıya kalıyoruz özellikle endişe konusunda. Bazı hastalar burun yapısını sevmemekte ve yüzünün değişmesini istemektedirler. Dolayısıyla bu hastalara yüzünüzde belirgin bir değişiklik, yüz ifadeniz değişecek gibi bir ifade kullandığınız zaman çok mutlu olurlar ve zaten ben de bunun için geldim derler. Bu hastalar rahat hastalardır. Ameliyatın zorlukları, ağrı, şişlik gibi ameliyat sonrası erken dönemde rastlanabilecek durumlar dışında bir kaygıları pek fazla yoktur. Bir diğer hasta grubu var ki bu hasta grubu da evet burnunu sevmemekte fakat yüz ifadesinin de tümüyle değişmesini istememektedir. Bu konuda biraz endişeleri vardır. Bu hastaları da biz genellikle ameliyat öncesinde birkaç sevdiği, birkaç tane de sevmediği görsel göstermesini istiyoruz ki hastamızın ne tarz burunlar sevdiğini anlayabilelim. Hastamızın ne tarz burunlar sevdiğini anladıktan sonra da önemli olan hastanın yüzüyle uyumlu burun yapmak. Bir burunda ne kadar değişiklik yapılırsa yapılsın, eğer sonuçta hastanın yüzüyle uyumlu bir şekilde yapılırsa sanki annesinden o burunla doğmuş kadar doğal bir sonuç ortaya çıkar ve yüz ifadesi olumlu yönde değişmekle beraber bütün kimliği silinmiş gibi bir durum ortaya çıkmaz. Bir diğer hasta grubu var ki bu hasta grubu çok endişelidir. Kafası karışıktır. Doktorun karşısına geldiği zaman o kadar çok görsel gösterir ki bu görseller arasında bir kategorizasyon yapamazsınız. Hasta bunları, bunları, bunları seviyorum, şunları sevmiyorum dediği zaman o iki grup fotoğraflara baktığınızda aslında sevdiği tarzların sevmediği tarzlar içerisinde olduğu, sevmediklerini de sevdikleri fotoğraflar arasında bulabilirsiniz. Dolayısıyla bunun manası hastamızın kafası karışıktır. Bu hastalar ameliyat olmaya henüz hazırlıklı değildirler. Zaman zaman endişeleri öyle bir yüksek boyuta erişir ki ameliyattan bir gün önce vazgeçerler. Dolayısıyla bu endişeleri ameliyat olmalarına neredeyse engel olacak düzeydedir. Ya kendileri karar verip son anda ameliyattan vazgeçerler ya da doktorları çok yüksek endişe düzeyinden dolayı ameliyata hazırlıklı olmadıkları gerekçesiyle ameliyatlarını ertelemek zorunda kalır.
Bizim hastalardan aslında beklediğimiz şey çok endişe duymaları değil. Fazla endişenin ne doktora ne de hastaya bir faydası yoktur. Yapılması gereken şey şudur. Bizim hastalardan alacağımız şey hastanın nasıl bir burun sevdiğini anlamak. Bir hastanın nasıl bir burun sevdiğini biz kendi kliniğimizde birkaç tane sevdiği, birkaç tane de sevmediği görseli bize göstermesini istiyoruz. Ve diyoruz ki hastalarımıza bu görselleri sizden sevdiğiniz stili, sevdiğiniz tarzı öğrenmek için istiyoruz. Yoksa buradaki fotoğrafları aynısıyla sizin yüzünüze kopyalamamız söz konusu değildir, mümkün değildir. Bütün yüzler, bütün ciltler, bütün burunlar birbirinden farklıdır. Dolayısıyla sizin sevdiğiniz tarzı öğrenip sizin yüzünüzle uyumlu olan burnu yapmak için istiyoruz demekteyiz. Ben bütün hastalarımıza endişesiz, sorunsuz ve komplikasyonsuz güzel ameliyatlar diliyorum.